Balıkçının en büyük girdisi mazot. Bunu kabul etmek lazım. Son yıllarda özellikle geçtiğimiz bir sene içerisinde bütün dünyada arttığı gibi ülkemizde de mazot fiyatları arttı. Ama hükümet, devlet olarak 2003 yılından itibaren bütün balıkçılara ÖTV'siz mazot veriliyor. Bu sene onun da etkisi azaldı ama bugüne kadar çok ciddi destekler verildi. Ziraat Bankası'nın sübvansiyonlu kredisi var. Yine devlet olarak balıkçıya ve diğer çiftçiye nasıl ekonomik katkı sağlanır? Bunun bütün çalışmaları yapılıyor. Ama şunu da net olarak ifade etmek istiyoruz ki Türk balıkçısı Türkiye'de avcılık yaparken 20-22 lira arasında bir fiyattan alıyor. Bunu da ÖTV indirimini düşürürsek çok avantajlı. Neye göre avantajlı? Yine Türk balıkçıları Moritanya'da avcılık yapıyor. Onlarla konuştuğumuzda mazotu litresini 33 liradan aldıklarını biliyoruz. Yine aynı balıkçımız aynı teknesine mazot alıyor ama buradakinden %50 daha pahalı. Dünyanın diğer yerlerinde de benzer gelişmeler oldu. Ama yine şunu ifade etmek isteriz ki en avantajlı ülkelerden bir tanesi yine ülkemiz. Ülkemizde amatör balıkçılık aslında son derece sevilen, son derece ilgi duyan, hatta benim de birebir katılmaktan memnuniyet duyduğum bir faaliyet. Bunu geliştirmek, teşvik etmek için bütün çalışmaları bakanlık olarak, genel müdürlük olarak yapıyoruz. Hatta dünyanın neredeyse en başarılı ülkelerinden bir tanesi sportif avcılığı desteklemek amacıyla Güneydoğu'da şabut balığı ki nesli tükenmek üzereydi. Onu bırakıyoruz. Sazanlar doğaya bırakıyoruz. Hatta dünyada hiçbir yerde bırakılmayan lahoz, mercan balığı Akdeniz'e, kalkanı Karadeniz'e, Marmara'ya bırakıyoruz. Yine nesli ülkemizde tükenen Mersin balığını ve yayın balığını bırakıyoruz. Bu hem ticari balıkçılığı, küçük ölçekli ticari balıkçılığı hem de sportif balıkçılarımızı desteklemek amacıyla yapıyoruz. Elbette ki kurallar olmalı ama bu kurallardan en önemlisi olan sportif balıkçı ticarete karışmamalı. Yani en gelişmiş Cihazlarla birlikte işte lahozu yattığı taşın arasından zıpkınla alıp bunu ticari meta haline dönüştürmek, bu tür yapılan, hani ben ticari balıkçı değilim, amatörüm ama bunu da satarım diyene müdahale ediyoruz. Onun haricinde vatandaşımız oltasını almış Denizli'de veya göl kenarında, barajın kenarında ailesiyle birlikte avcılık yapabilmesi bizim en fazla istediğimiz ve en bu işe yapabilmek için en gayret ettiğimiz konulardan bir tanesi. Yönetmeliklerle değişiklik, acil olan değişikliği hemen kanun çıkar çıkmaz yaptık. Yönetmelikler şu anda uygulanabilir durumda. Kanunla yönetmelik arasında çelişen bir şey yok. Bir de bunu tebliğ ve genelgelerle hemen tamamladık. Yönetmeliği tabii biraz daha bakanlığın ve kanun koyucunun elini geliştiren ikinci bir mevzuat olması nedeniyle biraz daha kanunun içselleştirilmesi, işte uygulanması, biraz önce bahsettik. Hamsi avcılığında getirilen yasağın ne şekilde sonuç vereceğini daha iyi saptayabilmek için bu tür kuralları deneyimledikten sonra yönetmelikleri kalıcı olarak veya baştan aşağı değiştirilecek şekilde getirdik. Bunun da bütün çalışmaları tamamlandı. Artık yayınlanmasını bekliyoruz. Ama geride kalmış olduğumuz, eksik bıraktığımız bir konu da yok. Onu da ifade etmek istiyorum. Bütün amacımız aslında havyarlı balığı korumak. Dolayısıyla hem İçişleri Bakanlığı'nın jandarması, polisi, sahil güvenliği bazı iç sularımızda da var. Bunlar özellikle tarım il ve ilçe müdürlükleriyle birlikte son derece aktif bir şekilde hem su kenarlarında çalışma yapıyor ama maalesef hani gecenin uygun olmayan vaktinde her barajın, her gölün, her derenin kenarına bir bekçi koymak mümkün değil. En azından yakalandığı zaman bile biz ya yol kenarında veya satış yerinde muhakkak bu balıkları yakalıyoruz. Piyasa satılmasını önlüyoruz ve vatandaşı da uyarıyoruz, bu balıkları almayın diye. Unutulmamalı ki dışarıda veya suda havyarlı bir balık evinizde getirdiğinizde bir balık ama onu suda bırakırsanız tam narın tersi, orada 1000 balık. Bunu bu şekilde vatandaşımızı bilinçlendirmek gerekiyor. Aslında balıkçının da pek çoğu bunu biliyor, kurallara uymak için gayret gösteriyor ama aradan yakalanan fırsatçılara da gereken ceza müeyyide yapılıyor.
2020 yılında Su Ürünleri Kanunu'nun geçmesiyle birlikte aslında hem İstanbul Boğazı'nda hem de Marmara Denizi'nde çok ciddi tedbirler uygulanmaya başlandı. Şu anda yapılan balıkçılığın tamamı neredeyse kurallara uygun. Nereden biliyoruz? Kurallara uygun olmayan 250'ye yakın tekneyi Boğaz'dan ve Marmara'dan yakaladık. El konuldu. Bir kısmı kamu kurum kuruluşlarına o şekliyle hibe edildi. Diğeri de Makine Kimya Enstitüsü'ne hibe edildi. Gerekli yerlerde kullanılmak üzere. Hem sahil güvenlik, hem deniz polisi, hem tarım ili ilçe müdürlükleri son derece aktif olarak çalışıyor. Marmara Denizi'nde kuvvetli botlarımız var. Daha yeni de alıyoruz. Sahil güvenliğin gücü, deniz polisinin gücü ve bunu Marmara'da aslında olta balıkçıları da fark etmiştir. Kurallara uyulduğunda hem dalgıçlarımız fark ediyor, zemin yapısının, biyoçeşitliliğin arttığını, olta balıkçıların lüferden, istavritten, hatta son 30 yıldır görülmeyen uskumru balığının tekrar görülmesinden, kalkan balığının tekrar yakalanmasından aslında kurallara uyulduğunu ve denizin de çok kısa sürede kendini toparladığını hissediyoruz. Bunu da geliştirmek için hem ekonomik olarak yani gerekli ekipmanı sağlamaya devam ediyoruz, hem de bu konudaki eğitim çalışmalarına ara vermeden hızla devam ediyoruz. Şimdi balık avlamak için en pratik, en kısa yolu ve çevreye en az zarar veren yolu tercih etmemiz lazım. Şimdi özellikle şunu ifade etmek istiyoruz ki basının da gündemine çıkan özellikle ağların markalanması ve kimliklendirilmesi, kare kodla çalışır durumda hangi ağ, hangi tekneye ait, hangi balıkçı kullanılmış, bunların rahat bir şekilde tespit edilebilir duruma gelmesiyle birlikte belirli koşullarda, belirli yerlerde, mesela Karadeniz'de farklı göz açıklığına sahip, Ege'de farklı göz açıklığına sahip olmak üzere limitli misine ağ kullanılmasına müsaade edilecek bu sene, bu öngörülüyor.